Gratis'ten 250 liraya aldığım bu kocaman sürpriz kutuyu açıyoruz. Aslında sürprizlik bir durumu kalmadı çünkü spoiler yedim. Ama ben yine de göstermek istiyorum. Arkadaşlar, öncelikle tüm açıklığıyla söylemeliyim ki ben bu kutuyu hiç ama hiç beğenmedim ve bundan sonra da Gratis'in sürpriz kutularını almayı düşünmüyorum. Avantajlı bulmuyorum, mantıklı kesinlikle bulmuyorum. Zaten sadece kendi markalarını koyuyorlar. Mesela BB Beauty'nin bu maskesi asla kullanılabilecek bir ürün değil. Zaten Beaulis olsun, Like It olsun hep kendi ürünlerini koyuyor ve bunlardan kar amacı güdüyor arkadaşlar. Zaten size arka planda ürünleri de gösteriyorum. Hani belki önceden almak mantıklı olabilirdi ama şu an kesinlikle mantıklı bulmuyorum. Gitgide stokları da artıyor. Gitgide hani kar yapıyorlar arkadaşlar. Bu işi kâra dökmüşler. Hani fiyat performans olsun, bir şekilde istediğimiz ürünler çıksın. Kendimize sürpriz yapalım, hediyeler alalım kendimize, bu şekilde bu mantıkla bakıp alıyordum. Ama şu an almayı kesinlikle mantıklı bulmuyorum. Yine de size duyururum Instagram'dan. Beni takip edebilirsiniz. Son olarak ürünleri toplu bir şekilde gösteriyorum ama benim için gerçekten büyük bir